Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere günde bir elma yerseniz ne olur adlı videomuzla kısaca bilgi vereceğiz. Videonun sonunda beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Son yıllarda sadece kanser değil, diyabet, obezite ve kalp hastalıkları da hızla tırmanıyor. İleri yaşlarda görülen Alzheimer'ın ise ne yazık ki ilacı bulunmuyor. Hemen herkesin kabusu olan tüm bu hastalıklardan korunmanın yolu elmadan geçiyor. Elmanın kanserden obeziteye, diyabetten Alzheimer'a kadar birçok hastalıktan koruduğunu söyleyen uzmanlar, doğal bir antioksidan olduğunu belirterek elma, C ve E vitaminleri, potasyum ve magnezyum mineralleri açısından zengindir. Bir adet elma yaklaşık 50 kalori enerji sağlar. Bir kase sütlacın 350-400 kalori verdiğini düşünürsek çok da fazla olmadığı söylenebilir diyor uzmanlar. Ve elma mucizesini şöyle anlatıyorlar. Bilimsel ispatlı. Elma, elma suyu, elma posası gibi ürünler zengin fitokimyasal gruplar içerir. Elma, kızılcıktan sonra bilinen en yüksek ikinci antioksidan gücüne sahip meyvedir. Elmada bulunan polifenoller ve pektin gibi biyoaktif birçok bileşim ve lifler bağırsak florasını olumlu şekilde etkiliyor. Böylece kan yağları, kan basıncı ve damar fonksiyonlarını iyileştirerek kalp damar hastalıklarının önlenmesine yardımcı oluyor. Araştırmalara göre haftada 2 ila 6 adet veya günde 1 adet elma tüketimi ile hiç elma yemeyenlere göre %27-28'lik diyabet riskinde azalma olduğu görülüyor. Optimal risk azalması için günde 47 gram üzerinde orta büyüklükte bir elmanın yaklaşık 1/3'ü tüketim öneriliyor. 10.000 Finlandiyalı hasta üzerinde yapılan bir araştırmada elma tüketenlerde tip 2 diyabet riskinin daha düşük olduğu anlaşılmıştır. Sağlıklı kilo verme ve verdikten sonra kiloyu korumak için lifli ve düşük enerji yoğunluklu gıdaların tüketilmesi gerekiyor. 100 gram elma 2,3 gram lif içeriyor. Günde bir elma karın içinde ve hayati organları çevreleyen yağları azaltmaya yardımcı oluyor. Tüm kanser ölümlerinin 1/3'ünün iyileştirilmiş diyet, özellikle meyve, sebze ve tahıl tüketimi artışı ile önlenebilir olduğu tahmin ediliyor. Tıp literatüründe meyve ve sebze ağırlıklı diyetlerin akciğer, ağız boşluğu, yemek borusu, mide ve kolon kanserindeki azalma ile ilişkili olduğuna dair inandırıcı kanıtlar var. Kolon kanserinin obezlerde daha fazla ortaya çıktığı, yaygın olarak lifli gıdalar, meyve sebze tüketenlerde daha az görüldüğü biliniyor.
Olgu kontrollü çalışmalarda elma tüketimiyle akciğer kanseri riskinde azalma gösterilirken 2007 yılında 10 Avrupa ülkesinde 23 merkezde yapılan ve 478.590 kişinin katıldığı hastaların diyetlerinin sorgulandığı bir çalışmada sert meyve, elma ve armut tüketimi fazla olan kişilerde akciğer kanseri görülme oranı düşük olduğu görülmüştür. Kilo verdirdiği kanıtlandı. Brezilya'da 49 obez ve kolesterolü yüksek kadın hasta üzerindeki çalışmada hastalar 3 diyet grubuna ayrıldı. 10 hafta boyunca orta derecede düşük kalorili diyetlerine ilave olarak bir gruba günde 60 gram yulaflı bisküvi, bir gruba günde 300 gram elma ve diğer gruba da 300 gram armut verilerek ayda 1 kilo verilmesi hedeflendi. Bu 3 grup içinde en iyi sonuç ayda 1,32 kilo verme ile elma yiyenlerde oldu. Yaşlılık hastalıklarına geçit vermiyor. Avustralya'da yapılan bir çalışmada 70 yaş üzeri 1456 kadın hasta 15 yıl boyunca takip edildi. Günde en az bir elma yiyenlerde ölüm oranının ve özellikle kansere bağlı ölüm oranının günde bir dilimden az veya hiç elma yemeyenlere göre daha düşük olduğu gözlendi. Elma, çilek, portakal gibi meyvelerin Parkinson riskini %40 düşürdüğü görüldü. Elma suyunun da Alzheimer'dan koruduğu belirlendi. Tam bir kalp dostu. Finlandiyalı bir grup kadın üzerinde yapılan çalışmada günde 71 gram elma tüketenlerde hiç yemeyenlere göre kalp damar hastalıklarına bağlı ölüm oranında %43 azalma olduğu anlaşıldı. Erkeklerde bu oran %19 olarak gerçekleşti. Bu da elmanın kalp dostu olduğunu ortaya koydu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.